Haydi bakalım sezonun ilk maçı çocuklar. Skor tahminleri Emir.
dört bir.
dört bir kazanacağız.
Evet.
Ömer?
üç bir kazanacağız.
Haydi bakalım. beş sıfır kazanalım bizim olsun. <laughs>
Gelene beş, gidene beş.
İnşallah kaybetmeyelim de.
Nasıl? yüz bin sıfır yenelim.
Birbirlerine sarılıyorlar, başarılar diliyorlar.
O kadar değil Ömer'cim. Arda Turan'a ayıp olur ya.
Ve günün anlamı bir hatıra fotoğrafı.
Kazanan biz olalım ama.
Geçmişe şartlara gitmese miydi?
Yıkılma böyle.
Şartlara gitmeseydi.
Haydi kalk ya. Hadi gel gel.
İki kaptan sevgili seyirciler.
Gel kaptan. Kim kaptan burada?
Mert ve
Maç günü yok.
Sen misin kaptan?
Benim.
Abim mi kaptan?
Ben.
E, Orkun ne alaka orada? Yardımcı kaptan mı?
Evet.
Orkun.
Evet.
Tercüme mi yaptı, ne yaptı?
top kalemi diye sordu. Kabakov, Matvienko kazandı.
Türbünle hep beraber, türbünde bizim takım, el ele bizim takım.
Topu aldı ve kale seçimi
Hadi inşallah güzel bir yönetim olur. Hakemler saçma saçma kararlar vermezler.
Mert ekranın solundaki kaleyi seçti. Öyle zannediyorum ki.
Haydi Orkun!
Ve işte
İlk golünü
Orkun
İmza töreninde
rövaşatayla
Kökçü sevgili seyirciler.
yaptığı şovu şimdi maçta yapması lazım değil mi? Emir.
O da gitti. Arda abisine birbirlerine başarılar dilediler. Türk futbolu adına mükemmel görüntüler.
Ya şimdiden kırmızı kart ver, verirlerse yani
Beşiktaş seyircisi sevdiğine
He.
çok kötü olur.
kavuşmak üzere.
Bu maç başlaması gerek sıfır iki.
Koçum benim. Geçtiler. Abraham'dan gol bekleyenler.
Beşiktaş'ın el ele hep beraber tribüne iniyor.
Beklemiyor musun?
Ben Orkun'dan bekliyorum.
Sevenleri Beşiktaş'a ve işte
Orkun'dan mı bekliyorsun?
Ben ikisinden de bekliyorum. Bak ben bu golleri kime yazacağım söyleyeyim baba.
bütün stat Beşiktaş'ı alkışlıyor şu anda.
Hı.
Ee, Abraham.
Karşılaşmaya
Orkun, Orkun, Orkun.
Abraham. İki
Evet.
Shakhtar'ın vuruşuyla başlanacak.
tane iki tane Orkun, bir tane Rafa.
Hadi bakalım. İnşallah her şey gönlümüzce olur.
Baba ben Orkun, Orkun, Orkun.
Haydi bismillah.
Beşiktaş'ın karşılaşma başlıyor.
Onların da forveti atar bence.
Haydi bismillah.
Pedro Henrique, Matvienko.
La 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 la.
Ama ben, ben böyle değil de ben şöyle diyeceğim.
O, otur otur. Beşiktaş. La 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 la.
Abi Avrupa Ligi şey değişmiş.
Teori'de oturduğumuz yer zangır zangır titriyor ama bu bir deprem değil.
Evet Svensson.
Sadece Beşiktaş seyircisi.
Ayak seslerimizi duyun. Geliyoruz.
Shakhtar geliyoruz.
Maçtaki ilk taç Demir Ege'nin dokunuşuyla Shakhtar'ın.
Haydi Demir Ege. Bugün güzel bir maç çıkart oğlum.
Pedro Henrique.
Ha, nereye Fırat kaçıyor.
Tammy Abraham hemen yanında Rafa Silva var.
<laughs> Haydi Abraham.
Rafa Silva topu.
Haydi Rafa.
Silva ceza alana giriyor.
Haydi Rafa.
Silva vuruyor.
Ya oğlum ya şu son vuruşları bir düzelsen Emir gibisin ya. Gidiyor gidiyor.
Saniye geride kaldı.
Atamıyor ya.
Henrique Beşiktaş'ta.
Hakikaten Emir, Rafa forman da var ha senin sırtında. Yani bak sen de böyle gidiyorsun gidiyorsun kaleciye veriyorsun topu.
Ve işte Guirassy.
Yedi.
Ya Fernandes sol açıkta nasıl oynayacak bakalım merak ediyorum.
Emerson Okai. Orkun.
Fernandes sola çıktı değil şu an, forvette.
Ya araya doğru giriyor ama sol açık normalde.
Demir Ege'den Svensson'a. Rashica'ya doğru. Rashica yerde kaldı. Oyun devam ediyor.
Ya yine ayağa kaydı.
Matvienko.
Bak farkında mısın?
Önce Demir Ege.
Her her şey bu bütün
Şimdi Tammy Abraham.
Her maçta.
maçlarda Rashica'nın Avrupa Ligi ve Avrupa Ligi elemelerinde baba
Rashica'dan Svensson'a.
Hı.
hep Rashica'nın tam önünde anlarda ayağa kaydı.
Svensson. Demir Ege pas. Demir Ege.
Baba.
Gedson
Çünkü baba kramp
Oo, haydi iyi orta.
Fernandes aşırdı. Jonasen ceza alanı içi. Yerden sert orta. Sekiyor
kramponunda sıkıntı
Hadi
top Jonasen
var.
be.
hareketlendi.
Abi kramponlarında
Rashica'nın her Avrupa Ligi maçında kramponunda sıkıntı var.
Gönderiyor topu.
Hep kayıyor.
kramponlarında sıkıntı var çünkü.
İşte iyi krampon seçimi önemli
Her Avrupa Ligi maçı.
Henüz dördüncü dakika.
maçtan önce çocuklar. Futbolcular için.
Al. Ama kramponlarına baktı baba.
Rafa Silva. Rafa Silva'ya baskı vardı dört futbolcu arasında.
Bak kramponuna baktı Rashica.
Evet işte. Herhalde kötü seçim yaptı.
Valeri Bondar. Konoplya.
Oğlum nasıl rahat çalabildin öyle ya?
Konoplya gidemiyor. Jurasek.
Çok profesyonelce çünkü alanı boşaltmıştı.
Baba dört. Marlon al. beş. Ya baba.
Marlon.
Orada Konoplyo'yu indirdi.
Bak Sudakov ve Bon, Bondeker'den daha yakın oynuyor şeye baba.
Tehlikeyi baştan sona oldu. Matvienko. Kevin.
Yani dört üç üç gibi oynuyorlar.
Kevin ceza alanı içine doğru.
Allah'ım sınıfta.
Orkun tam olması gereken yerde. Ve Abraham görüntüde.
Ne zaman bu sezon formalarından alacaksın?
Yeni sezon formalarını bilmiyorum, bakarız. Bakarız bakalım. Sen hangi renk istiyorsun? Hangi istiyorsun?
Svensson.
Ben şu beyazı istiyorum ben.
Rashica'dan önce Krunic girdi araya.
Ben siyahı istiyorum.
Ben beyazı istiyorum.
Şimdi Abraham.
Siyah.
Tammy Abraham.
Oo.
Şık pas. Demir Ege. Pasını Gedson bomboş.
Evet, iyi pas.
Gedson Fernandes.
Harika pas Demir'e. Aferin lan oğlum.
Jurasek'le hücuma çıktı. Atak yönü sol kanat.
Haydi.
Gedson Fernandes Gedson için yetişemiyor.
Hadi. Hadi be. Bir adım kaldı ya.
Ne, bu ne ya? <laughs> Bu, bu ne?
Aferin.
Ay bu abi bu ne?
Alkışladı.
Böyle yapmadı oğlum.
Evet.
Böyle yaptı, alkışladı.
Al, alkışladı.
Zaten offside'miş.
Offside değil ya.
Offside. Ölümüne kartal. Kartal gol gol gol.
Gol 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 gol.
Kartal gol gol gol. Aman.
Santana. Konoplya indirdi.
Aman.
Santana şut açısı arıyor.
Oğlum niye yatıyorsunuz yerlere?
Santana vuruyor.
Hayır niye yatıyorsunuz yerlere anlamadım ki ben yani.
Gedson ne yapıyor?
Dakika yedi. Santana topu ağlara gönderiyor.
Ne kadar kolay saçma bir gol yedik ya.
yedinci dakikada geldi karşılaşmada
Allah Allah.
Shakhtar'ın golü.
Ne yaptı Gedson orada ya? Bak.
İşte pozisyon.
Ayak mı kaydı anlamadım ki.
Alisson Santana
Bakın herkesin ayağı kayıyor.
Hayır, o Orkun, Orkun şey gibi atlamış önüne adamın.
orada Udokai'ye çarpıp Ferdi kontrpiyede
İşte vuracak gibi yapmış, vurmamış.
bırakmıştı o top.
Ha. Demir Ege'ye çarpmış. Demir Ege'nin ayağına çarpmış herhalde.
Şanssızlık.
Dokai'ye çarpmış.
Çarpması kurtarmıştı.
Hep böyle goller de bizi bulur zaten. Saçma saçma. Bizimkiler çarptı mı out'a gider.
İlk
Haydi moral bozmak yok haydi.
O Jose çok fazla ileri çıkıyor.
Uduokhai.
Çıksın oğlum.
Kaptırırsak ne olacak?
Jurasek.
Bize öne çıkan bek lazım zaten.
E kaptırırsak?
Paulista.
Ona göre şey yapıyor oğlum.
Sol çizgi David Jurasek'e doğru. Jurasek. Jurasek bir çalım.
Ne kadar fazla olursa ileride o kadar iyi.
Şimdi Orkun, Uduokhai. Tamamen birinci bölgesine çekildi Shakhtar.
Sen sonra at. Ha, sen sonra oradan at.
Sen sonra at Gedson'u.
Svensson.
Bak. Nerede bekliyorlar gördün mü? Bak gördün mü çizgide.
Çizgiye basıyorlar.
Jurasek. Göz kontrol. Rafa Silva.
Aç ortayı. Aç sen sonra.
Sen son aç ortayı işte. Kes ortayı.
Svensson.
Galatasaray olsa oradan orta kesiyor.
Emir Ege.
Evet.
Rashica. Henrique onu kontrol etmek istiyor.
Arkanda oğlum adam ya. Arkanda adam ya.
Rashica.
Seslensene Svensson.
Marlon.
Seslendi ya.
Abraham. Gedson Fernandes çabuk oynamak istemedi doğru.
Oo çok iyi be. Devam devam. Harika. Ne kadar hızlı oynayacak. Gördün mü? Bak hızlı oyuncu nasıl oluyor gördün mü?
Şimdi Milot Rashica ortaya doğru.
Oldu mu be? Ah be.
Önce Bonner dokundu.
Bak hızlı oyuncu nasıl oldu gördün mü?
Ya orada şut çeksene.
Yüksek bir kazandırdı.
Hızlı oğlum. Uf topu öldürdü gördün mü? Nasıl öldürdü topu? Şak.
Konoplya ve Mert'e kadar gelen bir top oldu
Ben şöyle.
Bu iki ayakla şöyle.
bu.
İki ayakla olur mu Ömerciğim?
Gel gel gel.
Tek ayakla yaptı. İki ayakla kontrol mü olur?
Oradan top öne şak diye düşüyor baba.
Şak diye düştü.
Şey sekmedi de.
Çap yaptım.
Değil mi baba?
Aynen öyle.
At işte oradan kanata.
Sonra geç ona. yüzde elli beş topla oynama, yüzde kırk beş onlar.
Son.
Sen neden gol atamadın?
İşte o da.
Ömer zaten Rafa'nın son, son vuruşu iyi olsa adam City'de Real Madrid'de oynar yani.
Enrique Uduokhai.
Aynen öyle. Şimdi abim de sonuçta iyi olmadığı için Magic ne şeyde oynuyor.
Oo, orada gereksiz bir
Kolejde oynuyor.
oldu.
<laughs>
Benim kale çok iyi ama.
Wow.
Hayırdır lan?
Felix Uduokhai.
Babaya mı dikleniyorsun?
Hayırdır? Herkes hey.
Haydi Abraham gir araya oğlum be.
Baskısı.
Gir oğlum hadi be.
Oğlum.
Matviyenko.
Parantez içi şüpheli.
<laughs>
Sudakov.
Orkun sen
Sesleyelim.
Ya hocam adam da boğuşuyor resmen ya.
yapmasan daha iyi.
Formanın ne kadar sürdüğünü de görüyoruz sevgili izleyiciler.
Bak baksana adam da boğuşuyor.
Orada kafayı vuracak bu.
Atmış kendini yere.
Oleh Ocheretko.
Bu tam kafa yükselecek ya.
Ne yapayım?
Atmış kendini yere.
Kale vuruşu kullanılsın dedi Bulgar hakem.
Oo, Bulgar hakem.
Bak bütün hepsi bunlar. Tamam da.
Bulgaristan'ı severiz. Heh.
Yani biraz hilecilik geldi.
Uduokhai.
Hilecilik yapmak yok. İki tarafa da iyilik yapmasın. Namuslu bir şekilde öylesin. Adaletli bir şekilde.
Ama daha demin yaptı ya.
Ne bize hak geçirsin ne onlara hak geçirsin oğlum.
Svensson'dan Tammy Abraham. Abraham.
Adem bize yaptığı gibi.
Nerede yaptı oğlum?
Abraham.
Önce penaltı zanıyor yani. Çok basit attı kendini yere. Öyle penaltı mı olur Emir?
Topu.
Tam kafa
Geri doğru
Ya
yükselecek ama.
Alisson çizgide
yok Emir atmış kendini oğlum ya.
Geç onu at orada.
David Jurasek.
Geç kaldım.
Jurasek Santana ile mücadelesi.
Murasek çalım atar. Şu, şöyle bir atladı gibi geldi.
Konoplia.
Bizde çalım atan adam nerede? Hiç çalım atan yok ki bizde.
Rafa.
Bir Rafa var.
Orkun.
Orkun çalımcı değil oğlum ya.
Onlar.
Avram.
Gedson.
Baskı var.
Bas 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 bas. Oğlum bassana Rashica ya.
Yanlış sabah.
Adam orada basmış ne güzel.
Aha bak yine aynı.
Svensson.
Ah be Svensson
Ay yine hata olmadı.
Enrique dokundu.
giriyordu araya.
Şimdi Kevin Matviyenko.
Oo adam yardırdı gidiyor yemin ediyorum.
Şimdi Sudakov. Sudakov. Kalabalık geliyor.
Sağ boş.
Etkili geliyor Shakhtar.
Sol boş.
Kevin ceza alanı içinde. Kevin dışarıya. İsabetli değil neyse ki.
Allah Allah.
Shakhtar takımının hemen bütün oyuncuları çok kolay adam eksiltebiliyor.
Adam eksiltmek çok önemli. Bizde ki en büyük eksiklerden biri o yani. Çalım atan oyuncu yok. Adamlar atletik, çalım atıyor.
Takımda beş Brezilyalı oyuncu var. En yaşlısı Gedson Fernandes.
Haydi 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 çık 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 çık.
Ha Gedson atsana pasını.
Ya Gedson bile çalım atamıyor ya.
Gedson Fernandes topu kontrolünde tutamıyor.
Gedson bile atletik futbolcu. Adamların karşısında kaldı yani. Bak ya.
Da.
Siz öyle oynamazsınız.
Matviyenko.
Galatasaray beş sıfır yendiniz.
Oo o ne zaman?
Bu sefer Orkun var.
Enrique. Kevin ve Enrique hemen ters kanada doğru döndü. Orada Alisson Santana. Santana bu kez çizgiye doğru geçti rakibini. Arka direğe doğru.
Şuna bak şak diye çalım atıyor.
Kafa, ikinci gol. Eginaldo o kadar rahat çıktı ve o kadar rahat vurdu ki
Adam şak diye çalım atıyor. Atıyor ortasına. Bizimkilerde hiç yok. Ey Allah.
yirmi sekizinci dakikada fark ikiye çıkmış oluyor.
Bu kadar kötü vuramazsın ya.
Demek arada niye vurdu?
Kim bu Emegara ya? Vallahi açıp bakacağım bir gün YouTube'dan ha.
Var.
Matvienko.
Emegara diye topçu mu var ya?
Var.
Nerede oynuyor?
Futbolu bıraktı ki.
Nerede oynuyordu?
Onu hatırlamıyorum.
Ergin.
E, nereden biliyorsun Emegara'nın futbolu bıraktığını?
Çünkü biliyorum. Hangi takımda oynadığını bilemiyorum.
Nereden tanıyorsun yani Emegara'yı?
Bondar, Marlon.
Onu, onu soruyorum yani.
Restek.
Nereden çıktı bu Emegara lafı?
YouTube'dan. Ama Emin Gara diye futbolcu var.
Taç Beşiktaş kullanacak. Jurasek.
Emin Gara değil.
Ne yapmış bu Emegara?
Uduokhai.
Gösteririm baba, çok komik bir şey.
Boş kale taça attı topu baba.
Takım halinde bas lan.
Bu ne ya?
Tek başına basmasın.
Konoplya.
Bak adamlar şak şak çıkıyorlar vallahi.
Oçeretko. Çok rahat çıkıyor. Shakhtar.
Şuraya bak.
Sudakov.
Yine gol yedik.
Kevin. Kevin. Shakhtar takımı şu anda en ucunda ve en gerisinde oynayan oyuncular arasında yirmi beş otuz metrelik bir mesafe vardı
Bu maçın geri dönüşü yok.
Biz Benfica'ya karşı dördük abi.
savunma pozisyonundayken. Ama hücumdayken o uzuyor.
Bunu mu denemeyeceğiz?
Çok çabuk geçiş oyuna geçiyorlar. Şimdi bir anda boşta kalan top penaltı.
Penaltı! İşte bu be! İşte bu!
Penaltı!
İşte bu.
Hayır, hayır.
Abraham mı kullanacak?
Gel gel gel.
Abraham Orkun mu?
Gel.
<laughs> Oğlum gel gel.
Gel abi gel.
Abraham, bak Gedson da olabilir.
Dur oğlum daha bir gol olsun, bir dur lan bir dur.
Gel gel.
Maçın dakiki
Bu ama Orkun da olabilir.
Gel gel. Orkun mu Abraham mı kullanacak?
Matvienko'ya da
Abi gelirse sırf Orkun'u alırım.
pozisyonun açıklamasını yapıyor.
Uf.
Orkun kullanıyor.
İzleyelim. Burada
Sanki bizim kimin gibi.
Udokay'ın vuruşu, Konoplyan'ın elle oynaması sonrasında
Yok, net.
Ya net net.
penaltı vuruşu kullanacağız.
Yani böyle uçmak bir şey bir şey yani.
Tammy Abraham'la.
Abraham atıyor.
Dakika şu anda
Forvet.
Baba,
otuz tam
Baba.
Fener'e yapmıştı ya Fener.
çıkıyor birazdan.
Şey koş şöyle.
Evet. Aynen.
Bak böyle yapmak da yasaktır yani.
Haydi Abraham be.
Hadi abi, hadi abi, hadi.
Gerisinde Abraham.
Ronaldo. Haydi Ronaldo.
Dolmabahçe'de Tammy Abraham.
Baba sen bakma.
Haydi.
Baba sen bakma.
Dur oğlum dur.
Sadece ben bakayım.
Hayır tamam. Bu anı kaçıramam.
Bak göstereyim mi?
Hadi iki bir olsun.
Ya Emir çekil oğlum.
Dolmabahçe'de kırkıncı dakika.
Haydi penaltıyı atalım. Haydi Abraham.
Evet.
İşaret geldi. Tammy Abraham geliyor.
Haydi Allah'ım gol olsun. Gol be!
Gol gol gol.
Gol sevgili izleyiciler.
İşte haydi haydi.
Abraham, Abraham,
Arkadaşlar yap.
İşte bu hadi be. Dönüş maçı olsun bu haydi.
Abraham.
Fark bire.
Hadi.
Haydi bir tane daha.
Dönüş golü olsun.
Hadi bir tane daha.
Penaltı vuruşundan Tammy Abraham'ın golüyle Beşiktaş skoru iki bire getiriyor.
Tam ortaya vurmuş.
Kötü olmuş. Kötü Hadi.
Bak, tam arka ortada kalıyor baba.
Abraham. O da boyu kısa kalıyor.
Beş.
Haydi Beşiktaş, haydi Beşiktaş, haydi.
Tami Abraham, Tami Abraham.
Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
En büyük Beşiktaş siyah beyaz böyle.
Haydi, haydi Beşiktaş, haydi Beşiktaş, haydi.
Bak bir tane daha gelsin sahip baba.
Tam zamanı, tam zamanı.
Hele Orkun'dan gelirse baba.
Oo.
Alisson Santana.
Ya ne yapıyorsunuz?
Santana
Ya
Tam orada nasıl?
geçti.
adamlar çok rahat çalım atıyor ya. Bizimki de.
Bak, bak böyle. Attı geçti resmen.
Tammy Abraham
Haydi oğlum harika indirdin be.
Haydi Gedson, senin.
Evet.
Gedson gidiyor.
Haydi Gedson be.
Gedson Fernandes Ama Gedson
Gedson hadi. Hadi Gel.
Ah be oğlum be!
Kalesi. Tabii Abraham top önünde kaldı.
Ah be oğlum be!
Abla neden top sektiriyorsun?
Şut mesafesi aradı. Şimdi Orkun.
Ya çok şık pas at.
Ah be oğlum be!
Ne oldu baba? Falso mu aldı?
Tekrar kazanıyoruz. Orkun.
Oh be oğlum be!
Oo.
Of be! Güzel güzel hadi güzel.
Beşiktaş tribünleri az önce görüntüdeydi.
Ömer geri gel oğlum, izleyeyim ben de.
İşte Tammy Abraham indirdi.
Bak neresine gidiyor?
Gedson Fernandes.
Bilerek sağ, bir de sağ.
Topu burada biraz açtı. Vuruşu Riznyk.
İşte azıcık sağa vursa, tam o şeye vursa kalecinin beşinden girerdi. Baksana beşik açık. Rafa sağa geçti. Fernandes Rafa Silva'nın yerine geçti.
Dimitro Riznyk.
Yer değiştirdiler.
Ay Fernandes geçti de Rafa sola geçti.
Fernandes ortaya geçti. Rafa Silva'nın yerine, Rafa Silva da Fernandes yerine geçti. Yani yer değiştirdiler ikisi.
Matvienko.
Yani Gedson'u kanatta kullanarak Gedson da bitiriyor yani.
Ra Rafa zaten baba o da ilk kariyerine başladığında zaten sol kanat başlamış Rafa.
Riznyk.
Sonra orta sahaya dönmüş.
kırk dördüncü dakika.
Allah Allah.
O ne yapıyor Abraham böyle?
Riznik'ten Pedro.
Evet.
Bas bas hadi bas Svensson bas. Yeme çalımı.
Enrique.
Yeme çalımı.
Svensson'un baskısı.
Döndürme döndürme.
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 Enrique.
Rashica bassana sen de.
İşte bu ya.
Matvienko ve Taç.
Yine aynı adam.
Baba yine aynı adam. Bak.
Kaptan bir de abi.
Haydi çocuklar ceza alanında. Tammy Abraham. Tammy Orkun Kökçü.
Adam beş numara giyiyordu. Ne diyorsun?
Yani Masuaku'yu harcayıp Jurasek'i almışız ya.
Göz kontrol Rashica.
Mutfak ama çok.
Ya bu nasıl orta Allah aşkına Rashica ya.
Baba sence Masuaku'dan daha iyi hissediyor.
Tobias ve
Masuaku'yu beğeniyorum ya.
Ama ben çok çalım yiyordu.
Pedrinho'yu görüyorum. Maçın dördüncü hakeminin yanında. Arda Turan'dan iki değişiklik gelecek.
O da çok çalmıyordu ama baba.
Ama çalım da atıyordu.
Ama çalım da atıyordu, orta da açıyordu yani.
Ama çalım da yiyordu.
Çalım da yiyordu ama en çok atağa çıkanlardan biriydi yani.
Demir Ege.
Çalım yiyince de gol yiyordu.
Abi bak bak bak.
Takım olarak defans yaparsan hücum yaparsan sürekli o zaman
Svensson. Demir Ege Tıknaz. Paulista.
Baba gördün mü?
Demir Ege.
Svensson'da benim kramponum var.
evet.
Orkun.
Ya atsana Svensson'a.
At işte.
Rashica'ya sinir oluyor. O Rashica Muçi değişikliği.
Uduokhai.
Evet, uçum oynasın ya.
Jurasek. Abraham'dan önce Harun girdi araya.
Zahit Dünal oynasın.
David Jurasek.
Zaynettinov mu?
Ay.
Şimdi Orkun.
Adam stoper oynuyor.
Beke.
Zaynettinov gitti oğlum.
Orkun orada.
Ay şey.
Orkun'un yaptığı hareket faul diyor.
Tayfur Bingöl.
Buradan hakem.
Geldi ya baba.
Evet.
O oynasın.
Değişiklikler. Jurasek bir bacak arası Jurasek.
Oğlum güzel orta aç be hadi be.
Kaleci Reznik.
Ne güzel çalım attı.
İlgili orta.
Hadi Muçi, hadi Muçi.
Bak kanat oyuncusu defansa kadar geliyor, görüyorsunuz değil mi?
Hı hı.
Kanat oyuncusu defans da yapacak.
Pedrinho.
Hücumda kalmayacak sürekli.
Oturalım kahve içelim.
Beşiktaş takımında da değişiklik hazırlıkları.
Hadi Muçi gir. Tayfur da girsen.
Seni, seni istedim.
Tayfur Bingöl sen de gir.
Jurasek.
Tayfur'la Bingöl, Tayfur Bingöl'le şey bence.
Muçi. Muçi girsin.
Adamlar rakibi üstüne çekmek için geride pas yapıyorlar.
Sudakov.
Önde baskı yap istiyorlar ki arkada boşluk bulsunlar. Taktik o taktik Emir'cim. Yoksa oyuncu ile alakalı bir taktik yapmıyorlar yani.
Tam aldılar ne yapacak?
Geri gel Ömer'cim.
Enrique. Bonda.
Koçum benim.
Tobias'tan Pedrinho. Bu arada değişiklikler. Dakika altmış.
Kartal. Kartal mı
Rashica
Rashica Kartal.
girsin?
geliyor kenara.
Ve Orkun geliyor kenara sevgili izleyiciler.
Orkun çıkacak büyük ihtimalle o yüzden.
Orkun ve Rashica çıkıyor. Kartal ve Muçi oyuna giriyor. Tammy Abraham.
Tammy Abraham.
Muçi tek top oynadı. Gedson Fernandes.
Oha ya maçı.
Kartal Kayra ceza alanı içine Muçi'yle hareketlendi.
Hadi.
Oğlum ya o nasıl orta Allah rızası
Reisnik.
Lütfen ne yapıyorsun?
için ya.
Atağı yedi. İki. Var yerden sert aç.
Üstüne çarparım.
Şöyle.
Bak aslında bize Frimpong gelse baba.
Rinaldo.
Kim?
Frimpong var ya.
Emre Ege.
Kim o? Tanımıyorum.
E tanımıyor musun?
Vallahi tanımıyorum. Frimpong kim oğlum?
Var ya Leverkusen'de.
Uduokhai. Jurasek sol çizgide top bekliyor.
Bayer sıfır dört Leverkusen.
Kartal Kayra.
Hiç fikrim yok abi.
Şaka gelsin bize şaka.
Şakayı Fener oluyor.
Beşiktaş alsın.
Bize orta saha yalnız genelde kanat lazım.
Emir Ege. altmış üç. Jurasek.
Muhammed Salah gelsin o zaman.
Tobias Aslan.
<laughs>
Baba Frimpong olsa baba üç beş iki oynarız.
Kartal tek top oynadı.
Jusek ve Frimpong.
Ya João Mario ne alaka hocam ya? Sevmiyorum bu adamı ya.
João Mario'yu görüyorum. Dördüncü hakemin yanında taç atışı Jurasek'te
Şimdi
Sevmiyorum ben de.
kullanacağız.
Ernest Muçi'yi çıkaran hoca. Ömer yanlışlıkla Muçi'yi çıkartırsa. E hocam değişiklik olmadı.
Jurasek.
Evet.
Ama Jomario çok yavaş oynuyor.
Evet.
Kartal bir kez daha ceza alanına doğru göndermek istedi.
Böyle böyle.
Ha, evet. Şu gibi.
Rinaldo, şimdi Santana.
Bu ne oğlum Allah aşkına ya.
Kontrol çok iyi. Ortaya doğru çevirdi. Kullanacak köşe vuruşunu.
Ha, ikinci maç var mı baba?
Hayır, bekleyin dedi.
Evet.
Ceza alanı içinde uyarılarda bulundu.
İkinci maçta inşallah yeneriz.
Şimdi işaret geldi.
Oha yani.
Kevin.
Tamam adam nasıl
İsmail Diego Carlos şimdi pasını da verdi
Adam Messi çıktı.
çiçek gidiyor.
Pedrinho'ya.
Adam Messi çıktı ya.
Ve bizde yok o yüzden.
Adam Messi çıktı. Bizimkiler bizim
Oçeretko.
Messi mi?
yok.
Matvienko.
Yok Pepsi.
Bizimkiler Emeghara çıktı.
Pepsi.
Sudakov.
Yok Emeghara.
Vallahi Emeghara bence de. Babam şu an
Enrique. Matvienko.
Bir gol atarız bence ya.
Oçeretko.
Yani gol atsak iyi olur.
Tobias.
Ya benim doğum günümde ne alacaksınız bana?
Sudakov, Enrique.
Baba.
Ne alalım sana doğum gününde?
Bana bana.
Krampon da aldırdım babaannene.
Bana ne alın?
Ne alalım söyle.
Orada. En geriye döndü.
Dur ya, durma güzelim ya.
Bir tane bir tane daha PlayStation alayım. İki PlayStation. Bir tanesini aldım olacak, bir tanesini de ben.
Tribünlerde müthiş bir ıslık uğultusu.
Oldu. Siz daha burada oynayamıyorsunuz.
Oynayacağım. Oyn.
Yasağı yasağı yediniz bir hafta.
Yaklaşık bir buçuk iki dakikadır top çeviriyor Shakhtar.
Şaka şaka. Ne yapalım mı? O siyah siyah formadan alacağım. Doğum günümde onu istiyorum.
Bana beyaz.
Evet.
Ben de beyaz formayı istiyorum.
Sonra belki annem kitap alır bana.
Tamam.
Evet. Kaldır beni.
Matvienko. Sudakov.
<laughs> Kaldıramadım.
Döndü ters kanada. Pedrinho.
Kaldır.
Alisson.
Zor şimdi zor.
Santana. Santana. Geçti Santana.
Ya bu kadar bu kadar kolay çalım yemeyin ya.
Bomboş pozisyon. Top gidiyor.
Adam üçüncü, ikinci asistini yaptı ya. Ne yapıyorsun oğlum sen de ya?
Kevin.
Adam şak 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 asist yapıyor ya.
Santana'dan bir asist daha. Dakika altmış sekiz altmış.
Adamlar o kadar kolay nasıl yeniliyoruz?
İşte pozisyon.
Ya şuna bak. Adam yanından geçiyor.
Udokay'dan seken top.
Bakıyor var şunu çok çarpmışım ya.
Allah Allah ya.
Ne yapacağız hocam? Takım hiçbir şey oynamıyor.
Şair görüntüde.
Sıfır yani.
Sonraki değişiklikte ne yapacaksın acaba?
Ve orada Turan.
Değişiklik. Ya bize mi yiyorlar?
Takımı ısıtmıyorlar.
Gedson Fernandes.
Takım top oynamıyor ki.
Şimdi neden kestiler?
Ernest Muçi.
Ya çıkamıyor şu an.
Kötü başladık sezona yine.
Ha?
Sezona yine kötü başladık diyorum. Buradan da elenirsek ne güzel. Orada hiç yenemeyiz biz bunları.
Gedson Fernandes. Gedson Fernandes sıyrıldı. Gedson Fernandes gidiyor.
Hadi be.
Gedson Fernandes gol pozisyonu. Gedson gidiyor, yerde kaldı.
Lan vur artık oğlum, ne yapıyorsun ya? Kalenin içine mi gireceksin ya?
Gedson Fernandes yerde kaldı.
Bana birini hatırlattı yani bu.
Bana da bilmem.
Ya vur arkadaş ya.
Oyun devam ediyor. Diyor.
Daha nereye kadar gideceksin, top süreceksin yani?
Şu bir gerçek ki fiziksel olarak hem de sahadaki oyun olarak iki takım arasında bayağı bir fark var.
Allah Allah. Dağlar kadar fark var.
O fark da zaten tabelaya yansımış durumda.
Onların fiziği daha iyi değil mi?
O ceza alanına doğru Bondar.
Harika orta yani. Bravo. Adamların açtığı ortaya bak, bizim açtığımız ortaya bak ya.
Bondarenko. Tobias uzun oynadı.
Milyon dolarlar para alıyorlar, orta açmıyorlar yani.
Taç.
Baba ne olacak bu Beşiktaş'ın hali?
Bondarenko'dan Ocheretko.
Söylesene bize hoca, takım niye oynamıyor?
João Mario girdi araya ama Ocheretko tekrar kazandı.
İşte yıllardan beri soruyorlar.
Bondarenko, Matvienko, Riznik, Matvienko,
Ne olacak Beşiktaş'ın hali diye soruyoruz biz yıllardan beri. Ne olacak Beşiktaş'ın hali Ömer? Hep üzülecek miyiz biz böyle?
iki bin yirmi bir daha güzeldi.
Siz büyüyün de
Sudakov.
Beşiktaş'ı kurtarın bu dertlerde.
Everton ceza alanı içi hareketlendi. seksen yedinci dakika João Mario, şimdi Rafa, Rafa geçemedi.
Hızlı oyna azıcık ya. Hızlı oyna azıcık ya.
João Mario, Mario şimdi Rafa Silva, Rafa top kaleciden döndü ve gol!
Haydi vur. Gol be.
Bacı olmadı.
João Mario! João Mario bu gol üç olabilir sevgili izleyiciler.
İttire kaptıra gol atıyoruz ya.
Ben de normalde sevmedim.
Karşılaşma seksen yedinci
Gol atmıştı.
E ne yapayım oğlum?
dakikada João Mario ile farkı yeniden bire indiriyor Beşiktaş.
Attı destek miyiz yani? Çok yavaş kalıyor. Baksana oraya. Ya vıdım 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 vıdım. İyi girmiş bunlara.
O da böyle tık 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 gidiyor topla. Farkında mısın baba?
João Mario.
O, da, o tarafa vurması lazım.
Ya onu tutuyormuş kaleci.
Riznik çeldi. İşte pozisyon içinde Rafa Silva. Riznik topu çeliyor.
Rafa da güzel vurmuş değil mi baba?
João Mario böyle tamamlıyor. Top ağlara böyle gidiyor.
Ayağa kaymış ama.
Hadi be. Son iki dakika şöyle kasın ya.
Felix Uduokhai.
Bir gol daha atın bari ya.
Evet ya.
Haydi ya.
Hadi. O kadar kötü değilsiniz siz.
Gedson Fernandes. Kartal Kayra.
Kendinize gelin. Değil mi?
Hadi Kartallar.
João Mario.
Haydi Kartallar.
Semih'e doğru.
Hadi be.
Şimdi Rafa.
Hadi siz yapabiliriz.
Rafa yerde yine karıştırabilir orayı. Rafa Silva.
Hocam.
İttirmedim ya. İttirmedim
Hocam
Ya
ya.
vallahi ya.
Ceza sahada topu kaybetti.
orada git artık ya.
Bondarenko topu gönderdiği yerde hareketlenen
Hocam.
Tamam.
futbolcu Tobias.
Ya vermiyor.
At topu, at topu Mert'e.
Kerem'e doğru.
Al Svensson.
Mert al çık çık.
Mert.
Vur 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 artık.
Haydi Svensson.
Svensson.
Kardeşim Emir doğum günü kutlu olsun.
Hemen karşı.
<laughs>
Hadi abi, abimin doğum günü için.
Baba.
Senin doğum günün geliyor oğlum.
Benim doğum günüm için gol at.
João Mario.
Baba, Ömer'in doğum gününde ne yaptıracağım baba?
João Mario ceza alanı içi João Mario.
Ömer'e. Öyle sürpriz yaptıracağım mı?
Pası istediği gibi olmadı.
Ömer'e sürpriz yapacağız. Ömer'e sürpriz yapacak kimse yok.
Uduokhai. Gedson.
Bana da yaptım.
Yapalım biz başka Ne sürpriz yapalım sana?
Bana da yaptım.
Kamil Jurasek.
Aynısı bana.
Rafa Silva.
Bana yaptınız.
Sana da başka bir doğum günü kutlasın.
Top Rafa Silva'dan çıktı diyor Bulgar hakem.
Kim kutlasın doğum günü senin?
Kartal Kayra sarı kart görüyor.
Merkino.
İtirazda.
Merkino. Profesör var. Samet Samet.
Futbolculardan değil oğlum ya. Yani futbolcu nasıl seçeceğiz?
Aa.
Başka bir kutlasın senin doğum gününü. Kim kutlasın?
O sırada Messi.
Neyse.
beş dakikalık kayıp zaman.
Messi, Messi. Oğlum Messi nereden bulacağız da kutlasın senin doğum gününü?
Ne var?
İşte pozisyon.
Ömerciğim saçmalama. Futbolculardan değil diyorum. Hala futbolcu isim söylüyorsun.
Bu arada
Tamam, Lamborghini.
Ankara Ankara Ankara
Kim?
Lamborghini.
Ben bu şey kim oğlum? Araba ne o?
Araba işte beni.
Atmayın siz de arkadaş şunları ya.
Maç ertelense daha iyi.
Saçmalama, ertelemeyiz oğlum bu saatten sonra hiç.
evet, anons yapılacak.
Evet, evet, evet.
Kulübe zarar veriyorsunuz ya. Yapmayın şunları ya.
Riznik'te bir kart gördü. Tobias tek top oynadı. Hareketlenen futbolcu Bondarenko bomboş geriye doğru çıkartıyor. Gol pozisyonu ve top ağlarımızda. Fark yeniden iki, dört iki.
Adamlar bütün küfürleri etti onlar. Offside.
İşte gol.
Ya arkadaş ya. Emir skoru bildin ama tersten bildin bu oğlum.
Bondarenko.
dört bir Beşiktaş'ın dört bir Shakhtar oldu.
dört bir.
Shakhtarladın bizi yani. He?
dört bir değil, dört iki.
Nerede dört iki? He dört iki olsun.
Kevin bu maçtaki ikinci golünü ağlarımıza böyle gönderdi.
Ulan derken on sıfır yenileceğiz diye on sıfır yenelim.
<laughs> Yani.
Hadi onlara da bir tane yazalım, o da olsun.
Ömer ya. Nasıl yenildik?
Nerede bu? Nerede?
Sen bir şey yapmadın mı? Sen ne yapacaksın? Futbolcular bir şey yapmadı. Top oynamadılar. Mahvettiler bizi. Kendi evinde dört iki. İlk maçta.
Oyun yeniden başlıyor.
Ayıp ya.
Gedson Fernandes. Joao Mario. Fernandes.
Emircik ayakları ne yapıyorsun oğlum üzerinden çeker misin?
Bir
Ernest Muçi.
Bir tane top oynamadınız be. Vallahi bir tane top oynamadınız ya.
Uduokhai. Rafa Silva.
Allahu Ekber.
Araya girdi. Kevin topu yeniden aldı. Var görüntüsü az önce. Ve doksan dakika bitti diyor Bulgar hakem. İlk karşılaşma.
Oy oy.
UEFA Avrupa Ligi ikinci eleme turu ilk karşılaşması İstanbul'da Shakhtar Donetsk'e dört iki mağlup oluyoruz. Maçın rövanşı bir hafta sonra Krakow'da.
Çıkartalım şunu.
Yeniden birlikte olacağız.
Evet gençler. Ne diyorsunuz?
Yatmayalım.
Sabaha kadar üzülelim mi? Söyle bakalım. Niye yenildik?
Beşiktaş Shakhtar Donetsk maçı devam edecek.
Çünkü top oynamadılar. Doğru düzgün.
Aracına gelen teklifler yükseldikçe Metin Bey
Eee maç yorumun ne Emir'cim?
Yani bence yenmemiz lazım bir maçtı. Ama yani bizimkiler adam gibi top oynamadığı için yenildik.
Paranızı hemen hesabınıza yatırın.
Nasıl adam gibi top oynamaları lazımdı?
Böyle biraz paslaşacaklar da hiç hiçbir şey yapamazlar.
Sen ne diyorsun Ömer'cim?
Ben
Ha?
ben
He?
hiçbir şey değil.
O zaman görüşürüz. İkinci maçı almamız lazım.
Baba.